5 Ekim 2023 Perşembe. Tokat'a gitmek gerek diyormuş Mevlana Hazretleri. Tokat'a gidiyoruz. <laughs> Tokat'ın dışından Yıldızeli, yani Sivas tarafından Tokat'a doğru geçişin yol güzergahını araç içi kameramızla çekeceğiz inşallah. Tokat'a hoş geldiniz diyor. Anadolu'nun mayası demişler Tokat Belediyesi, böyle bir isimlendirme kullanmış. Şöyle yazayım. Bu yolu biraz zoomlu mu çeksek, böyle mi çeksek emin olamadım ama. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Böyle halka açık, umuma açık mevzu konuşacağımız varsa açık oturum tarzında konuşalım Abdullah. <laughs> Tokat'a hoş geldiniz. Eyüp Eroğlu. Ha, çok parlak çıkıyor ya şeyler. Çok net çıkmıyor. Böyle şehir turu çekerken <clears throat> çok şeyden korkuyorum. Birilerinin özel hayatını, kişisel hayatını, özel yediği pisliği, naneyi ifşa ederim diye korkuyorum Abdullah.
Evet abi.
<laughs> Hani <clears throat> yani birisi kaçak göçek gelmiştir sallıyorum.
Doğrusu. Evet.
<laughs>
<laughs> Senin kameraya yakalanır.
Kaçak göçek bir şey yapıyordur. Benim kameraya yakalanır. Sonra bir aile faciası.
<laughs> Evet.
Efendime söyleyeyim. Bir yuvanın yıkılmasına ya da yapılmasına vesile olur. <laughs>
Evet.
Ama yani şu videodan bir pislik çıkıp da aile yıkılacaksa da herhalde yıkılsın ya.
Yani evet.
<laughs> Şöyle az eğsem.
Ama güzel bir şey abi ya böyle çekmek.
Ha. <laughs> Ya bir de böyle çok bazıları merak ediyor, seviyor böyle şeyleri.
Hı-hı.
Arka fonda bir de müzik oluyor daha güzel ama müzikler telif atar diye müzik işine girmiyoruz. Mesela şu an gece çok önemli değil ama mesela gündüz çektiğin zaman abi işte bu memlekette sallıyorum bugün tarih ne? 5 Ekim 2023.
Evet.
Yani acaba 5 Ekim 2024'te ya da bir yıl için çok bir şey değişmiyor ama 5 yıl sonra acaba ne kadar değişti?
Evet.
10 yıl sonra ne değişecek? Ya şurada şu ev var mıymış, burada bu var mıymış?
Evet.
Eski haline, yeni haline falan insanlar biz de merak ederiz yani. Güzel bir şey, hoş bir şey.
Evet, evet.
Hızlı değişiyor zaten.
Yani aynen. Ya Tokat en azından merkez şu yol için çok değişen bir şey olmaz ama köyler için, kasabalar için değişim büyük oluyor. Şimdi şu zambaklara geleceğiz ya, burayı zoomlu mu çeksem, düz mü çeksem ona karar veremedim ya.
Hacı dayı, yol Hacı dayı. Behzat'a girmeyiz. Bu yoldan gideriz. Zoom'u mu yapsam? Neyse biz zambaklara girek de bakalım kameramız nasıl gösteriyor. Ha, zambaklar geldi. Bizim ya şeyimiz puslu yağlı şeyimiz, camımız ya hava puslu bir şey var ama dur bakalım. Şu yoldan ziyade biraz havayı mı alsak acaba daha iyi olur. Şu kırmızı ışıktayken bir ayar yapalım bakalım yapabiliyoruz mu?
Hmm, öyle olabilir gibi geldi bana.
Az daha kaldıralım şurayı Allah de.
Evet.
Çok mu havayı gösterdi bu da ya?
Yok yok, bence iyi.
Bu da çok aşağı oluyor top. Ortası yok mu arkadaş? Ortası yok. Ortası yok. Biraz zoom yapsak bak. Mesela şimdi bu Hacı abiyi burada çektik ya. <laughs> Korkuyorum yani.
Evet.
Ya bir kriz çıkmasın.
<laughs> Evet.
<laughs> Ne burada düğün mü var? Yani Hacı abi belki evden izinsiz geldi buraya, ailesinden izinsiz düğüne geldi belki.
Yani kameraya yakalandı.
Aa, şurayı biraz zoomlayalım ya. Çok güzel çıkmıyor makinamıza. Biraz da aşağı kırsak daha güzel olacak. Biraz da zoom yapsak daha iyi olacak sanki. Ortası olaydı daha iyiymiş ha. Böyle daha iyi gibi ama. Kaç oldu? 1.2x. Bu daha iyi sanki. Akzambaklar Şehri diye bir marka yapmaya çalışmıştı bir ara Eyüp Eroğlu. Sonra o marka isminden vazgeçti galiba. Akzambaklar Şehri. Bu ışıkları yaptıktan sonra ya şehrin adını Akzambaklar diye markalaştırmak istedi.
Kırılmış.
Kırılmış. Geçen rüzgarlarda mı kırıldı acaba? Neydi bir ara? Şu an mesela Ürgüp'te şey diyor ya işte bir masal kenti mi diyor, ne diyor?
Hmm.
Masal kent Ürgüp diye mesela masal kent diye markalaştırmaya, reklamlaştırmaya çalışıyor. Bu da Akzambaklar Şehri diye yapmıştı ama sonrasında o slogandan vazgeçti galiba. Kameramızın gece çekimi bence çok iyi değil. Çok net değil. Daha aydınlık bekliyordum mesela aslında. Bir de ışıkların çok net göstermiyor bence ya.
Buradan sağa yol veriyor. Turhal, Amasya, Erzurum diye. Bu güzergah bizi Behzat Bulvarı tarafına götürüyor. Biz düz devam edeceğiz. Akzambakları biraz daha çekelim diye. Işıklandırmayı, aydınlatmayı. İçerisi biraz buğulandı mı acaba? Bak böyle sabitken esasında berraklık güzel ha. Yani zambakların şehri, şekli güzel. Ama hareket edince zaten kamera kalitesini belirleyen şey de o ya. Hareketliyken ne kadar netlikte gösteriyor. Esas önemli olan o. Hacı abi ne yapıyorsunuz Hacı abi? <clears throat> Şu bak şehrin ortasında güzel bir kale var ama hiç aydınlatma offside ya. Evet, bak Amasya'nın bu konuda daha kaliteli aydınlatması var kalesinin. Yani görsel olarak değerlendirmiş Amasya. Tokat bu konuda geri kalmış. Yani şehrin ortasında bir şey var ama kalesi var ama turistik manada değerlendirmemiş. İyi olmamış yani o. Şöyle biraz daha küçültelim. Şimdi valilik civarındayız. Geçen Tokat Belediyesi'nin eski tarihi binasını restore ediyorlardı. Hala da restorasyon devam ediyor. <clears throat> Allah. Geçen akşama yakın gelmiştik. Trafik vardı. Şimdi sakin, güzel. Arkadaşım bir tanesi yorumlamış Abdullah şeye. Sen buna trafik mi diyorsun falan demiş. <laughs> Trafik demiyorum da abi. Bir Tokat için trafik.
Bize göre trafik.
He. Küçük şehrin insanına göre trafik yani.
Yani.
Yoksa biz de İstanbul'da yıllarca yaşadık. Yani arada gidiyoruz. Trafik olmadı ya. Bu Tokat'tan trafik olmadığının farkındayız da. Tokat'a göre trafik yani. Şey, arka taraf biraz buğulandı. Ben şeyi açacağım ya. Ne bunun adı? Şu zımbırtıyı açayım da. Şu alttaki ışıklar normalde beyaz ama şu zambakların altındaki ışıklar beyaz ama videoda sarı gibi çıkıyor ha.
Sarı abi.
Sarı mı? Nasıl sarı abi? He, az sarımsı. Ya beyaz genel itibariyle ya. Ama videoda daha çok daha sarıymış gibi. Hani beyazla sarı arasında bayağı kontrast farkı varmış gibi. Bir ton farkı varmış gibi. <clears throat> Şimdi Taşhan tarafındayız. Şu sağ tarafı güzel yapmışlar ha. Ama daha caminin şeyi bitmemiş. Neydi bu caminin adı? Hatuniye miydi neydi? Hatuniye başka bir şey miydi? Aa, burada bir şeyde bir restorasyonda burada var.
Kemer.
Şuradaki hanı da restore ediyorlar. Kim bilir kaç yıl sürecek. Biz daha önce Tokat'ı çektik. Ve Tokat'ın yeni bir şey çekmeye gerek yok şimdilik. Bütün restorasyonu bittikten sonra 3-5 yıl sonra çekeriz belki. Hem işte 5 yıl öncesine kıyas yapmış oluruz. <laughs>
Emniyet.
Evet. <clears throat> Ne diyor? 9,5 yılda 124 proje yaptık diyor. Kim diyor? Ne diyor burada? Gece gündüz çalışıyoruz demiş. Eyüp Eroğlu demiş galiba Tokat Belediyesi. Ben Eyüp Eroğlu'yu seviyorum.
Ben de katılıyorum.
Eyüp Eroğlu'ya takdir ediyorum. Kendisi bildiğim kadarıyla mimar. Tokat'ın çehresini değiştirdi. Yeter mi? Yetmez tabii ki. Çünkü yani saydığım şu eksikler var. Mesela şu Tokat Kalesi'nin ışıklandırmasından kim sorumludur? Muhtemelen bakanlık sorumludur herhalde. Belediyenin sorumluluk alanı değildir zannetmiyorum ama yani daha güzel yapılabilir mi? Yapılabilir. Mesela şu an kaç tane restorasyon gördük işte camileri, tarihi mekanlar, bilmem nereler falan. Kimin sorumluluğunda? Muhtemelen onlar Kültür Turizm Bakanlığı'nın sorumluluğunda büyük ihtimal. Onunla mı Eyüp Eroğlu yapsın yani. Burada biraz aşağı indiğim bir şey bakayım. Burada çok yolu gösteriyor böyle ya. Neyse böyle kalsın. Bu seçimde gene herhalde Eyüp Eroğlu aday olur. Eyüp Eroğlu rakip kim olacak? CHP.
Bence alır abi inşallah. Çok ben seviyorum adamı yani. Hem çalışması hem de insanlığı, samimiliği.
Yani bence de aynen çok değil mi? Ben de iyi görüyorum.
Bir de mesela Güngören Belediye Başkanı var. O da çok iyi.
Ne adı? Selim miydi?
Bünyamin.
Ha, Bünyamin.
Çok candan böyle insanlarla
Bir dakika, Güngören'le ben nereye karıştırıyorum ya? Güngören değil ya. Dur bakayım. Ümraniye'yi karıştırıyorum. Ümraniye Selim'di galiba.
olabilir.
<clears throat> İnsan bir tane yanlışını gördü mü siliyor bazen abi. Hani böyle genel toplu bakmıyorlar.
Evet.
Hani kar zarar fayda şey diye bakıp bakmıyor insana.
Evet.
Bir tane zararını gördü mü, bir tane eksiğini gördü mü silebiliyor insanları ama ne yapacaksın işte. Evet böyle. Şurada biraz küçültsem nasıl olur acaba? Neyse.
Hacı abi, şimdi onlara yol versem bir dert. Geçen nerede kaza olmuştu burada? Bir yerde kaza olmuştu. Amasya'da. Adam <laughs> bir tanesi yol veriyor yayaya.
Evet.
Arkadan duran arabaya bir tanesi bir giriyor. O hızlı geliyor diye bir tanesi de ona vuruyor.
<laughs>
Yani <laughs> yayaya yol vermek de bazen sorun oluyor ya.
Evet.
Şurasını çok güzel yapmışlar ya. Bak burası çok takdir ettiğim bir yerden. Bu DSİ'nin yerini Millet Bahçesi gibi bir şey yaptılar sol taraf. Güzel oldu yani.
Var.
Şu hop kırmızıya takıldık. Adını sen söyle. Şu Kanal Tokat yaptı ya. Burası çok güzel oldu ama hala daha tamamlamayan etapları var galiba.
Buraya geldik abi geçen sene miydi?
Ha, geldik. Drone çektik de gece çok iyi olmuyor ya.
Hmm.
Ya da şu fişkiyenin daha güzel olduğu, canlı olduğu bir çekim bir kere daha yapsak güzel olacak.
Hmm.
Senle gündüz geldik buraya. Gecesinde sen yoktun.
Evet. Evet. Gündüz geldik.
O gündüz daha çekimlerin hepsini paylaşmadım biliyor musun?
Ben o zaman yeni okuldan mı çıktıydım? Bize mi açık bir şeydi.
Korona mı vardı? Ta bir şey.
Herhalde öyle.
<laughs>
Herhalde öyle aynen.
Yani adını sen söyle. O videoları daha paylaşmadık ha. Neyse burada şimdi 13 dakikalık video çekmiş olduk. Arkadaşlar burada videomuzu tamamlayalım. Tokat'a dair daha önceki drone videolarımız Mehmet İkbal Şahin YouTube kanalımızda. Onun haricinde ilerleyen zamanlarda daha paylaşmadığımız diğer videolarda peyderpey kanalımızda paylaşırız inşallah. Videolarımızda Hıdırlık Köprüsü'nü bolca çektik. En az 6 tane falan videosu var Hıdırlık Köprüsü'nün. Bunun haricinde başka nerenin var? Behzat Behzat Bulvarı değil, ne onun adı? Kule. Saat Kulesi. Başka var işte ya. Linkini sona ekleriz inşallah. Tokat'a dair çektiklerimizi siz abone olursanız çekeceklerimizden haberdar olursunuz inşallah. 5 Ekim 2023 Perşembe gününden Tokat'tan Allah'a emanet olun.